Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Orhan Kemal'in Piyango Bileti isimli hikayesini okuyacağım. Keyifli dinlemeler dilerim. İnci'nin babası eve neşeyle geldi. Al karı dedi. Sakla şunu bir kenara. Borç bini açtı mı her gün tavuk ye demişler. Kadın çeyrek piyango biletine hayretle baktı. Ne bu kocacığım? Piyango bileti. Gişenin önünden geçiyordum. İçimde bir his, birdenbire zınk dedim durdum. Şeytan dürttü, kıydım yüz yirmi beşe. İyi ettin, madem içinden geldi. İnci annesinin elinden bileti aldı. Uzun uzun baktı. Sonra babasının kalın kaplı kitaplarından birinin arasına koydular. Yemekte kadın kocasına, gene pek düşüncelisin dedi. Bir beş bini vursa diye düşünüyordum. Ne beş bini? Bilet aldık ya. Ah kocacığım, nerede o günler? Biliyor musun, bir vursa şu beş bin, derhal istifayı basar borçlarımı öder. E, ver elini İstanbul. Olmaz. Daireden izin alırsın on beş gün, kendin gidersin. İyi kötü bir iş uydurursun. Bırak yahu. beş bin lira geçirik benim elime de. Alırız birer kamera bileti. Püfür püfür deniz ve elini İstanbul. Gel beni dinle. Senin eline para geçerse çarçur edersin. O beş binin de altından girer üstünden... Ne biçim konuşuyorsun yahu? Sanki birkaç defa beş binlerin altından girip üstünden çıkmışım. Çıkmadın ama çıkarsın. En iyisi dört binini bankaya yatıralım. Bin liranın beş yüzüyle üstümüzü başımızı düzelim. Mesela benim iç çamaşırlarım adam akıllı eskidi. Ya benim? Benimki seninkinden berbat. Yarım top patis kalırız. Ne yorganda yüz kaldı ne de yatakta çarşaf. Yastık örtüleri dersen yama yama üstüne. Fanilalarımız dersen o da keza. Hiç olmazsa yarımşar düzine fanila almalıyız ki bir müddet gitsin. Sonra ayakkabı. Bir bana birinciye. Bana da hiç olmazsa üç ten fanilası, üç don, üç gömlek, bir iskarpin, altı çorap iyisinden, bir takım da lacivert elbise. Bana da bir manto tabii. Bankaya üç binini yatıralım en iyisi. Bin lirayla üstümüzü başımızı düzelim. Bin lira da elimizde bulunsun. Hayır, bin beş yüz lira bulunsun elimizde. Üç bin beş yüz lira yatıralım bankaya. Öyle de olabilir. Ne düşünüyorum biliyor musun? Vapurla evvela İzmir'e gideriz. İzmir'i geçer dolaşırız. Sonra İstanbul'a. Çok masraf olacak kocacığım. İzmir'den filan vazgeçelim de. Niye vazgeçelim canım? Biz de insanız değil miyiz? İnsanız ama masraf olacak. Olsun. Olsun olur mu? Parayı harcamak kolay ama... Pekala, İzmir'e uğramayalım. Doğru İstanbul'a. O zaman dudaklarımı istediğim gibi boyamama müsaade edersin değil mi?
Hafif boyamak şartıyla. Tüyünü beş liraya veriyorlar. Bir boya var, güzel bir ruj. Ondan alırım iki tüp bulunsun. Yemek bitti. Sofra kalktı. İnci'nin babası kahvesini içerken hala dalgındı. Bir ara yahut dedi. En iyisi senin dediğin gibi yapalım. İlk peşin ben gideyim ha. Tabii tabii. on beş gün izin al daireden. Dairesi batsın. Ne düşünüyorum biliyor musun? Sirkeci'de filan küçük bir parçacı dükkanı açsam. Ha? Hem boğazımız çıkardığı hem de... Sen esnaflık yapamazsın. Boşuna girişme öyle işlere. kırk yılda bir para geçecek elimize. Niye böyle aksilik edersin sen? Yapamam ne demek? Ben insan değil miyim? Tuhaf şey yahu. İnsansın kocacığım, insansın ama onlar çekirdekten yetişme esnaf. Sen? Benim zekam onlardan aşağı mı sanki? Bu rastgele zeka işi değil ki. Adam cigara üstüne cigara içti. İnci çoktan uyumuştu. Adam elbisesini çıkardı. Yatağa sırt üstü uzandı. Yeni bir cigara yaktı. Kadın da uzanmıştı. Ağzında sakız. O bir değil iki manto yaptırmayı kuruyordu. İki yaptırırsa değişik olur. Geç eskirler. Yahut bir manto bir de etek tayyör. Bu kahverengi mantosunu o zaman gündeliğe giyer iyi olur. Adam yahut bir kahve dedi. Küçük bir kahve açsam. Kadın bana kalırsa dedi, mantoyu bir değil iki yaptıralım. Ne olur ne olmaz. Bir de bilek saati alsan. Yahut kalınca bir altın bilezik. Ne zaman sıkışsak para. Kahve lokantadan daha iyi geliyor bana. Olmazsa mantoyu bir yaptıralım. Ötekinin yerine etek tayyör. Bırak şimdi etek tayyörü. Kahve lokantadan daha iyi değil mi? Vallahi içim titriyor kocacığım. Gel sen beni dinle. Kırk yılda bir canım ne dinleyeyim seni? Arabamın tekerine boyuna taş koyuyorsun. On sene bitiyor evleneli. Hep bu. Ben bir şey söylerim, sen mutlaka aksini ileri sürersin. Ya sen? Dudaklarımı boyasam karışırsın. Çorapsız gezmeme karışırsın. Saçlarımı ondül ettirmek isterim. Olmaz dersin. Bütün kabahat bende öyle mi? Sen gökten zembille indin. Uzun bir sükûttan sonra kadın, para bankaya kimin namına yatacak diye sertçe sordu. Adam yeni bir cigara yakarken benim dedi. Niçin? Bilet benim çünkü. O bilette benim hakkım yok şu halde. Ben neciyim bu evde? Evin reisi benim. Ben eşek başı değilim ya. Hepinizin kahrını ben çekiyorum. Yemeği ben, tahtayı çamaşırı ben, söküğü dikişi ben, çarşıya pazara da ben. Öyle olduğu halde para bankaya benim namıma yatacak. Ne münasebet. Kadın yatakta hırsla oturdu. Eğer paralar benim namıma yatmazsa ben de bu evde durmam. Şimdiye kadar neyini gördüm? On senedir canım çıktı evinde. Hesap, kitap, hesap, kitap. Eller gibi bir masrafım yok. Ne sinema bilirim ne tiyatro. Elimize geçer üç buçuk kuruş. İki ucunu nasıl bir araya getireceğim diye alnımın damarı çatlar. Ne bu? Adam, bence dedi. Lokanta daha iyi. Boğazımız bedavadan çıkar. Sermayemiz de gene sermaye.
Kadın yorganın tepesine hırsla çekerken "Para benim namıma yatacak" dedi. Fakat uyumadı. Kocasının arkasına döndü. Aklında manto, tayyör, lizöz, ruj, bilek saati, bilezik, naylon çoraplar, iskarpinler. İyi ama mantoyla tayyörün renkleri. Lacivert pek resmi. Hem de lekeyi çabuk belli eder. Kurşuni olsa... Adam cigarasının izmaritini yanındaki tabloda ezip lambayı üfledikten sonra karısına döndü. Dürttü. En iyisi hep birlikte gitmek. Basarım istifayı, bitti gitti. Para kimin namına yatacak? Senin aman senin namına haydi. Mantoyu da iki değil bir yapacağım. Ötekini tayyör. Bir lacivert, öteki kurşuni. Adam yorganın tepesine çekti. Kadın yorganın ucundan karanlığa bakıyordu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.